Hepinize merhaba. Bugün sizinle var arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane balık aldım. Bir tane arkadaşlar koi balığı aldım. Bakın. Has mulis koi arkadaşlar. Bıyıkları var. Bir tane almıştım Pet kırk sekizden ama o sahte çıktı. Bakın şu sarı olan. Sahte koyu arkadaşlar. Bir tane de vatoz aldım akvaryuma. Bunları şimdi akvaryuma geçireceğiz. O zaman evet, şimdi koyuyu buraya koyacağız. Ben metilen mavisini gene dökeceğim ki ölsün gitsin temizlensin diye. Şimdi hemen acı. Ben hemen balığın torbasını açayım gençler de. Bir dakika, şu metilen mavisini bir açayım. Anne beni çeker misin açarken? He he ne? Heh. Çekiyorsun değil mi? Heh. Bu zıplıyormuş arkadaşlar. O yüzden koyu balon falan, koyu balığı falan bakıyorsanız dikkat edin. Hani balığınız zıplamasın, akvaryum kapağı kapalı olacakmış. Açtık. Zıplaması iyidir burada. Ay. Heh, geçti. Ben de sığmaz sanıyordum. Sığdı lan buraya. Şimdi metilen mavisini dökelim. Ha. Ha. Tamam. İyice karıştıralım. Şimdi vatozu koyalım bir de buraya. Vatoz buraya sığar mı onu bilmiyorum da. Baksanız. Vatozu direkt şöyle yapacağım. Ki elimle alacağım.
Üstüne dökme.
Ya elimle alacağım. Normal kepçeyle alınmaz ki. Elimle alacağım.
Üstüne dökme. Şuraya doğru gel.
Elimle alacağım vatozu. Gel. Bakın. Çek çek çek. Aman şşş. Sakin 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 dostum, sakin, tamam. Arkadaşlar balıkları o zaman geçirelim.
Oynayamadığınız oyun olursa iade garantili Monster Notebook
Çek anne çek. Hayda yan, yanlış kepçe aldım. Neyse elimle atayım mı? Gel gel koyucuk gel. Gel kuzum. Heh. Anne çek çek çek.
Nereden alıyorsun? Özel yapım.
Attım. Bak.
Diyorsun bak be bana diyorsun, benim hayatım böyle.
Arkadaşlar. Gel. Şimdi
Öğlen üçte çıkarım. Bana hangi mobilya?
şuna bak ya. Hemen açın.
Süreyle Rabarba hafta içi her gün on sekizde Virgin Radio'da.
Gitti.
Oynayamadığınız oyun